Evet, oyun değiştirici teknolojilerimizle Abu Dhabi'de IDEX fuarındayız. ASELSAN olarak uluslararası bütün paydaşların bulunduğu bu fuarda kullanıcılarımızla buluşmanın memnuniyetini yaşıyoruz. Ülkemiz adına dünyaya damga vuracak ürünlerle geldik. Özellikle geçtiğimiz dönemde kameralarımızı, radarlarımızı, haberleşme sistemlerimizi, hava savunma sistemlerimizi buralarda sergileme imkanı bulmuştuk. Burada ilk defa mesafesi düzeltme kitimizi, yani top mühimmatlarının, hava mühimmatlarının hassas vuruşunu sağlayan mesafeci düzeltme kitimizi getirdik. Mayın tespit ailemizdeki YENER ürünümüzü getirdik buraya. Gerçekten e, mayının, E Y P'nin e, ve bununla ilgili unsurların hareket halindeyken araç üzerinden tespitini sağlayan dünyada e, sayılı ürünlerden biri olan YENER'i de buraya getirdik ki buralarda çok yoğun ilgiyle karşılaşıyor. Oyun değiştirici teknolojilerle e, dünya marketinde daha fazla yer almaya ve uluslararası işbirliklerini arttırmaya devam edeceğiz.